Hep balıklar sona kalıyordunuz. Bu defa hediyeye balıktan başlıyorum efendim. Evet, balıklar.
Evet.
Balık burçlarına ne hediye almalıyız hazırsanız? Dat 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 açıyorum.
Açalım.
Balık burçlarına ne hediye almalıyız? Bu nedir?
Bu aynı zamanda güzel bir aşk mektubu yazabilirsiniz ona.
Ha, evet.
Bir balık burcuna güzel bir aşk mektubu yazarak onu çok mutlu edebilirsiniz. Bir fotoğrafımız daha var sanırsam içinde.
Evet, aynen öyle.
Biz böyle kutulara şeyler, güzel kıyafetler var. Güzel kıyafetler, güzel bir e, kitaplar ve bunun yanında güzel bir romantik hafta sonu tatili.
Rüya yorumları, kıyafetleri, kitaplar.
Böyle güzel, iyi bir otelde, manzarası olan bir otelde bir balığın duygularına çok güzel bir şekilde dokunabilirsiniz.
Evet, o zaman karışık gidiyorum. Önüme gelenden devam ediyorum. Yengeç burcuyla devam ediyorum yönetmenim.
Evet.
Hazır onların da ayı.
Güzel kitaplar, ondan sonra hoşuna gidecek kokular ve aynı zamanda bir yengeç tabii ki bir pırlantayla, bir elmasla da mutlu olabilir. Ee, ve bununla, böyle özellikler de var ama hoş romantik kokuları sever yengeç.
Evet ve e, otel tatili yine yengeç burçları içinde var.
Evet, siz için ben okuyorum.
Aynen. Ve Başak burçları, annem de Başak burcu.
Evet.
Bir spa oteli galiba değil mi?
Evet, spa, masaj çok hoşlarına gider.
Masaj.
Ona bir masaj paketi hediye edebilirsiniz. Yine dağınıklılıkları hoşuna gitmediği için, titiz oldukları için dağınıklıklarını toplayacağı kutular, kalemlikler, e, şifonyerler hoşuna gidebilir.
Bunlar burada sürpriz mi var?
O değil, hayır, onu biz destek için Hüseyin ayarlamış.
Ha tamam. <laughs> Ben de bir sürpriz mi var içinde dedim.
Hüseyin biliyorsunuz. Hayır, Hüseyin benim e, biliyorsunuz kanalda bana yardım ediyor.
<laughs> Evet. Koç burcu. Koç.
E, Koça daha böyle...
Koçlar için.
E, maceracı, böyle bir rafting, e, bunun yanında siz söyleyin sabır içeren hediyeler sevmez.
Aa, daha eks, ekstrem sporlar. Evet. Rafting. Küçük evli aletleri.
Tamirat malzemeleri, hobi malzemeleri e, ve bunun yanında bilgisayar oyunları, atari oyunları e, olabilir.
Bilgisayar oyunları olabilir. Ha, böyle bowling salonu gibi şeyler, Luna Park bileti. Yani daha böyle aslında maceracı şeyler, seyahat, mutfak robotu.
Evet, maceracıdır koçlar. Koçlar daha maceracıdır.
Demek ki yemek yapmayı seviyorlar.
Evet, kadınlarına özellikle mutfak robotları kadınları bayılır çünkü hızlı ve pratik şeyleri e, seviyorlar.
Ha. Seviyorlar. Peki, harika.
Evet.
Oğlak Burcu'na geçiyorum efendim.
Evet.
Wow.
Oğlak klasikçidir.
Çikolata.
Oğlağı bir gülle, bir e, çikolatayla mutlu edebilirsiniz. Bir de güzel bir zekaya çok düşkün oldukları için, strateji insanları olduğu için onlara satranç takımı hediye edebilirsiniz.
Hmm, dolma kalemi. Evet, satranç takımı.
Ve güzel bir ofis malzemeleri hediye edebilirsiniz. Hemen devam edelim. Nilüfer Hanım'ın önüne doğru itiyorum, böyle hoşuma gitti.
O zaman kendi burcuma geliyorum.
Tamam.
İkizler Burcu.
Evet.
Bir çanta çıktı bana.
Bir çanta, bavulu ve seyahati çok seviyorlar. Onlara böyle güzel çantalar, bavullar, e, bunun yanında aynı şekilde e, kitaplar ama daha böyle bilgi içerikli kitaplar, hobi kitapları daha iyi gider.
Kitap. Hobi kitapları. Aynen, çok doğru. Ben mesela hep gerçekten böyle kendi zevk, e, zevkime uygun kitapları çok severim.
Evet. Evet. Evet, devam edelim.
Güzel bir eğitim kursu. Evet, bunlar gerçekten benim sevebileceğim şeyler.
Bugün biraz süremiz kısıtlı, hızlı hızlı geçiyoruz.
Teraziyle devam edeyim o zaman.
Teraziyle devam edelim.
Oo, erkekler için kravat çıktı.
Kravat, takım elbise, e, markasının hiçbir önemi yok, şıklık önemli. Çünkü teraziler zaten şık giyinmeyi çok sever. Yani bir şeyin değerine, markasına bakmaz, onu güzel taşımayı sever. Kadınlarına da daha böyle afrodizaklı kokular.
Evet. Son bir burçla devam edeceğim. Kalan burçları da sevgili izleyenler e, YouTube kanalımızdan e, ve Instagram'dan biz yüklüyor olacağız, olur mu?
Tamam, tamam.
E, kimseye haksızlık olmasın. Aslan burcuyla son olarak
O pırlantalar, pahalı hediyeler, kesenin ağzını açmanız gerekiyor.
aynen parıl parıl tam Aslan burcuna.
Kol düğmeleri, tam lüksü sever aslanlar. O yüzden son derece güzel seçimler. Tabii bütçenize göre var pırlantanın da çeşitleri. Efendim beden, beyin ve ruh bütünlüğüyle, sevgiyle mi kalın diyorum.
Evet, sevgiyle kalalım diyoruz.
Evet.
E, son dört burcumuz kaldı. Onları da Instagram hesabımıza yükleyerek kalan burçlarımızı da oradan şu an paylaştığımız adreslerden paylaşıyor olacağız efendim. Ferdi Bey'e ben çok çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Yeniden bekliyoruz.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Her çarşamba buluşuyoruz.
Peki.
Görüşmek dileğiyle efendim. Sevgili izleyenler, bugün burçlara dair özellikle hediye bölümümüzü kaçırmayın. Çünkü e, hangi burca hangi hediyeyi verirseniz ayaklarını yerden kesersiniz. Onları nasıl mutlu edersiniz? Şu anda ekranda gördüğünüz kutuların içinde işte bu soruların cevabı var. Birazdan bunları tek tek konuşuyor olacağız. Tabii burçlarda özellikle sağlık ve aşk konusunda burçları neler bekliyor? Birazdan Ferdi Bey'le bunları da konuşuyor olacağız. Ama şöyle başlayalım mı?
Tabii ki.
Gökyüzünde çünkü enteresan kare açılar var.
Hı hı.
Ee, gezegenler önemli de e, bu konuda e, Satürn, Mars ve Uranüs galiba, değil mi?
Hı hı. Uranüs, Uranüs, Satürn ve Mars T kare yapıyor. Bunun T kare yapması ufak çaplı depremler, kazalar, orman yangınları, evde elektronik cihazlarımızın bozulması, bunun yanında umu, um, umulmadık kazalar yaşayabiliriz.
Hı, bu ne demek? Ne anlama geliyor? Ay, Allah korusun.
Banyodan e, duş alırken dikkatli olalım. Denizde yüzerken çok fazla açılmayalım. Önümüz yaz.
Suyla mı özellikle alakalı?
Daha çok suyla ilgili dikkatli olmamız lazım. Elektronik cihazlarımızın üzerine bir şey dökülebilir. Saç kurutma makinesini lütfen küvetten uzak tutalım.
Wow.
Olabildiğince, çünkü bunu çok görüyorum. E, çok yapıyorsunuz bu hatayı. Kesinlikle banyoda ben saç kurutma makinesi tutmuyorum mesela.
Hı hı.
Yani duştan çıkıp yatak odasına gitmeyi tercih ediyorum. Saç kurutması makinesinden saçlarımı kurutmak için.
Hı hı.
Yaralanmalara karşı çok dikkatli olmamız lazım. Kemik problemleri yaşayabiliriz. Ee, Evde düşüp bir tarafımızı kırabiliriz. Ee, özellikle bu konularda dikkatli olmamız gereken bir zamandan geçiyoruz. Arabamızın kontrollerini düzenli yaptıralım. E, çünkü e, bir aksaklık farklı bir trafik kazası yaşamamıza problem olabilir. Liderler arası krizler yaşanabilir. Ülkeler arası krizlerin gündeme geleceği bir zamandan geçiyoruz. Çünkü Uranüs devrimci bir gezegendir.
Hmm.
Satürn ağır bir öğretmendir. Mars tutku ve savaş gezegenidir. Ve umulmadık yasak aşklar ortaya dökülebilir.
Yani skandal haberler gelebilir.
Özel hayatımızda skandallar ortaya çıkabilir. Yazışmalarımıza dikkat edelim. Size yazdığım bir, bir şeyi yanlışlıkla başkasına gönderebilirim. Bir başkasına yollamam gereken özel bir görüntüm hiç gitmemesi gereken bir gruba ve yerlere gidip e, tüm kariyeriniz allak bullak olabilir. Aile hayatınız alt üst olabilir. Bunlara karşı çok dikkatli olmanız lazım.
Eyvah eyvah.
Boşanmalar özellikle e, çok fazla artış yaşayacağı bir dönemden geçiyoruz. Özellikle dokuz Temmuz'a kadar ağzımızdan çıkan tüm niyetlere ve sözlere lütfen dikkat edelim.
Dikkat edelim. Evet, iyisine de kötüsüne de, değil mi? Ee, bazen çünkü kendimiz için iyi olduğunu zannettiğimiz bir dilek e, gerçekleşebilir ama aslında bu sizin için hiç de iyi bir niyette olmayabilir.
Evet. Evet. Şimdi şöyle bir şey, hayır gibi gördüğün olay şer, şer gibi gördüğün olay hayrına olabilir. E, Yaprak Gülhan Teke her zaman der ki, böyle bir zamanda astrolog e, meslektaşım ve kendisi benim hocam e, bana şu, şunu söyler ve öğrencilerine, böyle zamanlarda agresyon yaşayan fevri hareketler ve davranışlardan kaçınalım.
Hı hı. Evet, peki.
Frenleyelim kendimizi.
Bugün konu başlıklarımız çok yoğun.
Evet.
Hemen şu Sirius kavuşmasını da konuşmak istiyorum. Çünkü aslında dün diye hep konuşuluyordu, ayın altısı diye, ama etkilerinin biz üç gün devam edeceğini biliyoruz.
Hı hı. Evet. Evet, devam ediyor.
Peki önce şunu sormak istiyorum. Sirius dediğimiz yıldız Kur'an-ı Kerim'de geçen Şira yıldızıyla aynı yıldız mı?
Hı. E, Şira'dır. Necm suresinde geçer. kırk dokuzuncu ayetinde geçer. E, Şira olarak İslamiyet'te bildirilir. Mısırlılarda Sirius olarak geçer. Çünkü şifacı gezegendir. E, yani şifacı bir yıldızdır. E, bize cennetin kapısını müjdeler. Bu şekilde bize haberler verir ve e, buna e, Solep yıldızı da denir aynı zamanda.
Hı hı. Ha, başka bir isim.
Eski kadim bilgilerde Saltist ve Soles yıldızı olarak da geçer Kur'an-ı Kerim'de, şey diğer kadim bilgilerde. Kur'an'da da Necm suresinde kırk dokuzuncu ayette geçer. Bununla beraber bizim hayatımızda ağzımızdan çıkan her sözcüğe dikkat etmemiz lazım.
Hı hı.
Niyetlerimizi temiz tutmamız lazım. Dileklerimizi kalben ve içten yapmamız lazım. Ve neyi bırakmamız gerekiyorsa hayatımızda artık onu bırakıp gerçekten bizim hayatımızda mucizenin olmasını istiyorsak mucizenin kapılarına doğru gitmemiz gerekiyor. Çünkü bir yıllık kader planımızı bize bildiriyor.
Hatta ben bazı yerlerde birden de öte sekiz yıl kapanıyor, Bir yeni sekiz yıllık siklus açılıyor gibi de.
Tabii öyle bir evre de var ama tabii ki bu kişinin haritasıyla da ilgili.
Evet. Hı hı hı.
Yani ruhsal sıçrama dönemlerimiz vardır ya bizim.
Hı hı.
Bazen çok ağır e, sıkıntılardan geçeriz, kayıplar veririz. Bunlar bizde bir öğretidir aslında. Ağzımızdan çıkan her sözle dikkat ediyoruz. Rumi'nin bir sözü vardır. Sen kapıda dur ve çalmasını bil. O kapı sana zaten açılacaktır. Fitneden, fesatlıktan uzak duralım. Ne demiş atalarımız?
Ne güzel demiş Mevlana. <laughs>
Eee... Bir fit bin büyüden beterdir. Fitneden ve fesatlıktan uzak duralım. İnsan, birbirimizi dolduruşa getirmeyelim. Çocuklara hayır yapalım. Çocukları sevindirelim. Birbirimize merhaba, günaydın diyelim. Bir merhaba ve bir selam vermek bile bir sadakadır çünkü.
Çok doğru.